Başkanım çok iyi yaptı. Onun hatırası olacak bu zaten.
Kimi evinin bahçesine, kimi tarlasına, kimi de okul bahçesine dikerek çevreyi güzelleştirecek. Daha yeşil ve daha yaşanabilir bir Tire için çalışmalarını sürdüren Tire Belediyesi 3000'den fazla meyve fidanını vatandaşa ücretsiz olarak dağıttı. Tire Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Tire'de 3000'den fazla meyve fidanını ücretsiz olarak vatandaşa dağıttı. Dağıtım esnasında fidan almak isteyen vatandaşlar uzun kuyruk oluşturdular.
Çok çok teşekkür ederiz.
Zeytinlik var yukarıda merada. Orayı dikeceğim. Bir de evin yanında. Çok teşekkürler isterim. Çok iyi yaptı. Geçenki dönemde kimler böyle muhtarları yolladılar. Muhtar istediği yere verdi, istemediği yere vermedi. Bu sefer herkes geldi, kendi isteği gibi aldı. Çok teşekkür ederim. Çok başarılar dilerim.
Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Çok sevindirdi millete. Herkesin hayrını girdi. Bahçemi dikeceğim. Çoluğum çocuğum sevaplanacak. Herkesin çocukları da benim gibi sevaplanacak. Çok teşekkür ederim.
Bunları da bahçemize Armutla erik.
Ne aldın bunlar ne?
Armutla erik aldım.
Diktem, çevrene faydalı olmak için.
Biz gençler olarak bu ormanlar, bu ağaçlar hepimizin mirası. Bu yüzden yani en çok bizim bu işlere görev almamız lazım. Bizlerle birlikte büyüyecek bu ağaçlarımız, ormanlarımız en çok gençlerimizin desteğiyle. Başkanımızın bu projesi için çok teşekkür ederiz. Eminim ki pek çok ağaçlarımız yetişecek şimdi. Daha çok yani etkinlik olacak. Hani dünyamız için, Türkiye'miz için güzel oldu. Ben çok memnunum. Teşekkür ederim.
Erik, armut, kiraz ve şeftali olmak üzere bir tır dolusu meyve fidanı dakikalar içinde tükendi. Kimi tarlasına, kimi apartman bahçesine, kimi okul bahçesine dikmek için fidan aldı. Tire Öğretmenevi önünde gerçekleştirilen dağıtıma Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu da katıldı. Ücretsiz meyve fidanı alan vatandaşlar uygulamadan duydukları memnuniyeti dile getirdiler ve Başkan Okuroğlu'na teşekkür ettiler.
Çok güzel oldu. İnan bahçe çıplaktı. Yeni almıştım. Harika güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun yani belediye başkanımıza.
Güzel bir ayrıcalık. Yapsın. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Abi erik aldık, armut, şeftali aldım. Tarlaya dikeceğiz, okula dikeceğiz. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Daha çok olur inşallah bunlar.
Çevremize böyle bir yardımda bulundukları için doğamızı daha da güzelleştirmek adına hepimizin, daha doğrusu her gencin muhtemelen böyle yetiştirmesi gerekiyor bence.
Üretimi arttırmalıyız, gençleri teşvik etmeliyiz.
Bunu apartmanımızın bahçesini güzelleştireceğim. Buradan başkanıma çok teşekkür ederim.